Geçtiğimiz günlerde Kayseri'de çirkin bir saldırıya uğrayan Kayseri'nin tanınan isimlerinden ve Hürriyetçi Eğitim Sen Genel Başkan Yardımcısı Ali İhsan Öztürk'ten dikkat çeken ziyaret. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nu ziyaret eden Öztürk ve beraberindeki heyet eğitim camiasının sorunlarını anlattı. Sosyal medya hesabından da paylaşımlar yapan Öztürk, Hürriyetçi Eğitim Sen Genel Merkezi olarak CHP Genel Başkanı Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nu Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki makamında ziyaret ederek eğitim çalışanlarının sorunları üzerine sohbet ettik. Sendikamızı anlattık. Yakın ilgisi ve nazik kabulleri için teşekkür ederiz. Milletin emrinde bir siyasetçi mi, siyasetçinin emrinde bir millet mi? Türkiye'de bütün mesele bu, dedi.